Enver'in akıbeti
Şimdi Enver biliyorsunuz e, bence ölümü bir nevi intihar.
Evet.
kaç yaşında o zaman? kırk bir mi? kırk iki mi?
Enver kırk bir yaşında.
Enver Paşa kırk bir, kırk iki falan, evet, kırk bir yaşında.
yirmi iki bin sekiz yüz seksen bir. kırk bir yaşında.
İntihar. Çünkü makinenin üstüne yalın kılıç gidiyor.
Ne, ne, hangi olay oluyor? Ne?
Şimdi
O çatışma çıkıyor. Kızıl Ordu birlikleri geliyor. Bolşevik birlikler. Sıkıştırınca yani onda tabii çok başka şeyler de var.
Enver ne yapıyor orada peki o sırada?
e,
Ordu kurmuş.
Ordu kurumu.
ordu tabii tabii komutan.
Çok küçük bir ordu gerçi ama e, Tacikistan'dan Rusları
Olsun. Tacikistan'da.
Tacikistan.
çıkartacak oradan.
Tacikistan'da Ruslar açacak ve orada bir Türk imparator, Türk devleti kuracak.
Türklerle evet, amaç bu ya.
Ve bir yandan da Kurtuluş Savaşı sırasında ha, elindeki birliklerle hazır beklediği ve Mustafa Kemal'in savaşı kaybetme olasılığının çıkması halinde Anadolu'ya
O sırada birliği yok. Birliği yok. Kendisi yalnız gelecek.
Birliği yok kendisi
Birliği yok.
kendisi gelecek.
kendisi tabii. Şimdi Enver şey, tarih olasılıklar üstünde durmaz. Ancak bizim sezdiğimiz şu. Enver girerse mutlaka bir ikilik meydana gelecek.
Kesin.
Çünkü Enver Paşa'nın da değerini bilen bir takım şeyler var. Mustafa Kemal Paşa'nın.
Ve o sırada İttihatçılar hala güçlü.